Vanspor'umuz maça başladı. Kazanıp beklemekten başka çaremiz yok. Umarız doksan dakika sonunda burada playoff şarkılarını biz söyleriz. Oyuncumuz var. Orta içeriye, ön direğe Uğur Adem Gezer dışarıya. Verdi pasını Mehmet Özras. Mehmet Özras karşısında Ferhat var. Mehmet Özras kafalardan sekti. Vurdu ve gol! Gol, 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 gol! Klas bir gol! Kafalardan sekti Emrah Tacir arka direkte. Gelişine klas bir vuruşla Vanspor'u Niğde Anadolu Futbol Kulübü karşısında bir sıfır öne geçiren golü attı. Kafayla geriye İsmet'e doğru. İsmet'ten Barış Sağır'a. Barış. Barış aradan Miraç'a doğru. Miraç kontrol etti. Miraç verdi pası. Hamza! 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 iki sıfır! iki sıfır Kral iş başında. on altıncı golünü de Niğde'ye attı. İlk yarı da Niğde'de attı. İkinci yarı da Van'da attı. Hamza Küçükköylü.
Numaralı formasıyla Küçükköylü! Küçükköylü! Küçükköylü!
Golün hareketlenen isim orada Polat verdi pasını Emre'ye. Emre ceza alanı içinde. Emre kaptırılan top, bir vuruş dışarıya. Altı Niğde Anadolu Futbol Kulübü oyuncusu var. Emre Oymak arka direğe. Gelişi güzel bir kafa vuruşu. O bölgede Barış Kök. Ayak bir orada ayak darbesi Alperen'den. Top doğrudan out'a gitti. Mehmet Özduraz'la geliyoruz. Mehmet iki oyuncu arasında. Mehmet çalımını attı. Mehmet! Mehmet! Sen nereden attın o golü? Müthiş gol, klas gol. Profesör iş başında. on ikinci golü profesörün.
seksen sekiz numaralı formasıyla
Golün tekrarını izliyoruz.
Özdürüz!
Tekrar tekrar golü izliyoruz. Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başladı. Uğur Adem Gezer, o gün. Fatih, Mehmet Özras, Fatih, Fatih önüne aldı. Fatih, Fatih, Fatih! Golle süsledi. Bu başarılı geçirdi ilk yarıyı. Golle süsledi. Fatih Somuncu. Polat. Polat içeriye doğru savunmadan sekti. Bir anlık karambol, dört bir. Sarper verdi pasını Eren. Eren'le tehlikeli geliyor Niğde takımı. Eren arka direğe doğru. Sarper kontrol etti. Önüne aldı. Sarper vurabilir. Sarper dört iki. En sağ Tayfun'a doğru. Tayfun'dan Sarper. Sarper son çizgide iki oyuncu var karşısında. Sarper son olarak orada Uğur'un müdahalesi var. Korner. Ligin ilk yarısında da Furkan İnce kritik maçlarda görev aldı ve kritik işler yaptı. Ama ikinci yarı ne hikmetse bir türlü süre alamadı Furkan İnce.
Erhan Altın tarafından bir türlü ona süre verilmedi kritik maçlarda ve Furkan İnce uzun bir aradan sonra oyuna girecek. Bahtiyar Yılmaz ve Eren Kiyak, onlar da ilk profesyonel oluyorlar.
Silahtaroğlu Vanspor Futbol Kulübü'nde oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu doksan dört numara Barış Sar.
Artık son saniye köşe vuruşu kullanılıyor. Kafalardan seken top ve müsabaka bitti.